Evet, Kurdo'yla Fazlıcan arkadaşlar.
Baba. Kar yağışı var dışarıda. Gel buraya.
Biraz kısa tutabilirsin oğlum.
Nasıl? Baba bu var.
Tut tut tut, kısa tut, kısa tut. Hayır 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 hayır, sağlam tut. Sağlam tut.
Baba geliyor baba.
Tamam oğlum, tamam. Sağlam tut oğlum. Sağ, aferin oğlum benim. Tamam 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 tamam. Kurdonun son hali arkadaşlar. Fazlıcan'la arası çok iyi. Biraz kısa tutacaksın. Fazlıcan he. Kurdo. Yakışıklı oğlum. Sevebilirsin biraz. Ha, sev sev onu, sev sev.
Baba gidelim aslında ya.
Ne tarafa gidelim oğlum?
Şöyle gidelim.
He?
Şöyle gidelim. Bu köpeği atlatar.
Kurduya çok güveniyorsun değil mi? Hadi getir o zaman, bu tarafa doğru gidelim o zaman hadi.
Gel. Gel oğlum gidiyoruz. Gel.
Arkadaşlar ayağı her geçen gün daha iyi oluyor.
Kurdo.
Tamam tamam tamam.
Ya oğlum tamam.
Hadi getir, bu tarafa doğru getir. Hayır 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 hayır. Dur buradan ben geçireyim, ben geçireyim buradan. Buradan ben geçireyim, gel. Gel oğlum, gel gel gel. Tamam tamam tamam, gel. Gel Fazlıcan. Arkadaşlar Kurdo her geçen gün daha iyi oluyor. Tüyünü düzeltmeye başladı. Tasması çok bol geliyordu. Şimdi biraz biraz oturmaya başladı. Fazlıcan gel. İlerleyen yaşına rağmen iyi bakımla. Burada da kartal var.
Seni geliyorum.
Al tut oğlum. Kısa tutacaksın. Uzun tutmak yok, tamam mı?
Tamam.
Şuna ne oldu oğlum? Siyah olmuş. Ateşe mi şey yaptın?
Bilmiyorum.
Heh, aslan oğlum benim.
Ellerim ateş oldu.
Tut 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 şöyle bir. Heh. Bir resminizi de çekeyim ha. Kurdo'yla. Seviyor musun Kurdo'yu çok?
Çok.
Vallahi sen Polar'dan sonra ikinci mi oldu şimdi bu?
Yok, ikinci değil.
Heh.
1, 2, 3, 3. Dağcı.
Yo, en çok sevdiklerin.
En çok sevdiklerim Tommy, Polar, Dağcı, Dağcı, bir daha, bir de bunu.
Tommy, Polar, Dağcı, Kurdo. He. Kara dumanı?
Yok. Onu bir şey seviyorum. Toru.
Ha, Tor, he, tamam.
Bunu seviyorum.
Hadi yürüt bakalım kurdoyu. Arkadaşlar kurdo. Yani bir köpeğin her zaman söylüyorum, kangal olması yetmiyor. Veya kangala benzemesi de yetmiyor.
Lan gel lan buraya, testere lan orada.
Yaptığı iş gücü ve karakteri bizim için önemli. Onun için kendini soy hattıyla kusursuz ispatlamış bu mükemmel soylarla yolumuza devam ediyoruz. Yeni bir kan girdi. Kan geldi. Kurdo.
Ver.
Hadi bu tarafa gel. Gel, o taraf tehlikeli çünkü orada o yeni gelen ala var. Sen tutamayabilirsin. Şöyle tut istersen ha burada. İki sohbet edelim, hadi tut.
Ver şunu.
Yavaş yavaş yürütebilirsin. Arkadaşlar kurdo göründüğünden çok daha seri ve hızlı. Safkan. Fazlıcan da bayılıyor kurdoya.
İlk kez gelince korkutucu.
Şöyle sarıl da bir resmini de çekeyim onun ha.
Baba ilk kez gelince korkutucuydu ama şimdi seviyorum.
Hemen alıştı değil mi? Arkadaşlar.
Ha baba bir de köpeklerden hangisi seviyorum biliyor musun?
Evet.
Hani yeni köpekler getirmiştik ya.
Ala mı?
Karabas.
Karabaş diyorsun alaya. Kara kulak diyordun sen ona.
Ha, ama o karakola bıraktım, karabas dedim.
Karabaş mı diyorsun? Hadi olsun. Ala bir yavru geldi arkadaşlar. Onu da çok sevdi Fancan.
Karabas.
Fazlıcan.
En sevdiğim köpeklerden baba.
Önce kara kulak dedi. Sonra efendim.
En sevdiğim köpeklerden sadece o var.
<laughs>
Bir de bunları seviyorum.
Topala ve Kızıl Duman'ın yavrusu ayağı sakatlandıydı biliyorsunuz arkadaşlar. Sol arka ayak. Her geçen gün iyiye gidiyor. Daha da iyi olacak. Tabii çok yıprandı yavru. Çok yıprandı ama düzelecek inşallah. Tedavisi devam ediyor. Kurdo gezelim mi oğlum? He oğlum he. Kurdo güzel de kuyruk sarıyor arkadaşlar. Tabii şu anda hava sıcak. Şöyle bir şey göstereyim ben. Mesela çoğunda olduğu gibi bunun da kuyruğun sonu böyle parmağınızı taktığınız zaman gelmiyor.
Bir çengel gibi duruyor. Bak ucuna tut bakalım, ucu sert mi oğlum? Tutuyor mu elini? Bak Fazlıcan gösteriyor mesela. Heh. Parmağınla tutuyorsun değil mi onu?
Hı hı.
Tamam bırak. Bir de arkadaşlar yavru gelişiminde köpeklerin kuyruklarına çok oynanmaması lazım. Kuyruktan kesinlikle çekilmemesi lazım. Çünkü kuyrukta bazı köpekler makara kuyruk, kesin makara kuyruk olacak köpekler kuyrukları da çok oynandığı için kuyrukları tam tutmayabiliyor. Onun için kuyruğa, kulağa müdahale edilmemesi lazım. Çok oynanmaması lazım. Çok önemli bir durum. Kurdoyu ya kendi başına daha salamadım arkadaşlar. Çünkü başına buyruk gidiyor. Bizi de uğraştırıyor. Bir defa saldık. Ama bundan sonra biraz daha fazla birkaç kişi olduğumuz zaman salacağız. Ormanda izleyeceğiz. Ormanda izleyeceğiz. Karabey'in kızı arkadaşlar. Hançer. Karabey'in annesinin ismini verdik. Evet Fazlıcan. Bir şey diyecek mi? Elma mı yiyorsun oğlum? Biz burada ne yiyoruz genelde? Dut, elma, kiraz değil mi?
Hı hı.
Böyle yaşıyoruz değil mi oğlum?
Hı hı.
<laughs> Orman meyveleriyle yaşıyoruz. Tabii o reklamlardaki yok orman meyveli falan filan denilen aldatmaca değil. Harbiden ormanda ne varsa onları yiyoruz. Şu anda da elma yiyor. Bu tatlı mı oğlum?
Yok.
İki tane elma var burada. Biri çok tatlı, biraz ekşi biraz değil mi?
Hı hı. Eskiden yiyorum.
Ekşiden yiyorsun. Tamam. Tamam. Arkadaşlar birazdan evlatların yemekleriyle ilgili gideceğiz. Bir yerde yemek var, onları alıp getireceğiz.
Baba.
Efendim.
Kapanışı yine ben yaptım.
Kapanışı
Yine ben yaptım.
bir dakika sonra yap oğlum, olur mu?
Tamam.
Kurdoyla yap istersen kapanışı.
Hı hı.
Kurdo. Şöyle geç. Heh. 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 Bir iki resmini çekeyim senin kurdoyla. Buradan video çekerken resim de çekebiliyormuşuz Fazlıcan.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar hemen efendim.
Baba, bu tarafta beyaz bir nokta var mı?
Nerede oğlum?
Dur göstereyim bir.
He var. Tamam, ona bastığımız zaman dönüyoruz. Göstereyim mi onu?
Anladım.
Gördün mü? He.
Baba baba şuradan.
Kapanışı yapacağım mı? Hadi yap bakayım. Yap. Tam kapanışı yapabilirsin. Hadi geç şuraya. Heh.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok hızlı dedin. Yavaş yavaş. Tane tane.
Arkadaşlar
Yüksek sesle.
Kangal Samsun'u sevdiyseniz abone tuşuna basabilir, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Aferin oğlum benim. Aferin aslanım. Teşekkür ediyoruz Fazlıcan. Vallahi biz sana teşekkür ediyoruz. Ben sana vallahi 10 numara babaya yardım ediyorsun oğlum. Burada büyüyorsun. Her şeyi öğreniyorsun. Bu sene anaokuluna başlayacaksın. Ama vallahi maşallah gece gündüz arkadaşlar, gece 12'de olsa bırakmıyor beni, eve gidelim demiyor. Elinden <laughs> geleni fazlasını yapıyor Fazlıcan. Allah hepimizin çoluğunu çocuğunu, sağlığını, sıhhatini, geleceğini iyi eylesin. Bununla çocuklar bizim her şeyimiz. Bir şeye sahip çıkacaksak önce çocuklarımıza sahip çıkacağız. Onları iyi yönlendireceğiz. Belli bir yaşa geldiklerinde ayaklarının üzerinde kalabilecek şekilde güçlenmelerini sağlayacağız. Bu da çocuk yavru küçüklükten geçiyor. Küçük, daha 3-5 yaşında. Korkmayın, çocuklarınız her şeyi yıkabilir, kırabilir, dökebilir, kirletebilir ama bu onlar için iyi bir deneyim olacak. Çocuklarımız her şeyimiz bizim. Allah hepinizin, herkesin çoluğun çocuğunu bağışlasın. Her şey gönlünüzce olsun. Fazlıcan bir şey diyor mu son kez? Tamam o dedin, abone olun dedin.
Görüşürüz.
Ha, Alican <laughs> video izleyince kızabilir, ben siz video çektiniz diye.
Ama. Tamam hadi görüşürüz.
Oğulcan da gelecek artık bu yazın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağlığınız, sıhhatiniz eksik olmasın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Saygılar.